Anne ya saat de geliyor şimdi. Emre akşam gelince ben ne yapsam ona? Şöyle ellerimle en sevdiği yemekleri yapayım diyorum da ben bilmiyorum ki ne yiyor. Ne yiyor? Ne sever?
Sulu köfteyi çok sever mesela. Güzel bir sulu köfte yap. Yanına da bol sarımsaklı, yoğurtlu güzel bir makarna yap.
Tamam. Bol sarımsaklı şöyle bir baş koyayım değil mi?
Bol sarımsaklı, he, çok sever öyle sarımsaklı şeyleri çok seviyor. Onu da yap güzelce ne?
Başka? Hı.
O daha başka ne olacak kızım?
Yeter mi?
Yeter yeter.
Tamam.
Sen benim dediğimi yap bak nasıl severek yer hem de.
Sulu köfteyle neydi?
Bol sarımsaklı makarna.
Bol sarımsaklı makarna.
Sarımsaklı yoğurtlu makarna.
Tamam. Ay hoş geldin.
Hoş bulduk canım.
Hı.
Özledin mi beni?
Ay çok özledim, özlemem mi?
Aşkım çok açım ya, yemek yaptın mı?
Ay sana bir sulu köfte yaptım. Bir sarımsaklı makarna yaptım. Böyle parmaklarını ya şöyle bir baş sarımsak koydum valla.
Yeriz aşkım.
Ağzın suları aktı değil mi? Ne oldu?
Aslında ben pek sevmezdim şey ya, sarımsaklı yemekleri. Sulu, sulu köfteyi de pek sevmem de neyse, senin elinden zehir olsa yerim artık hadi.
Nasıl ya? Ama ben anneme sordum, dedim Emrah'ın en sevdiği yemekler ne dedim. O da sulu köfteye bayılır dedi. Ondan sonra sarımsaklı, bol sarımsaklı makarna yap dedi. Şaka yapıyorsun değil mi? Çok uğraştım ya.
Onlar annemin en sevdiği yemekler.
İnanmıyorum ya anne. Lahmacun söyleyelim mi?
Anacığım sen niye bir şey almıyorsun ya? Gelmişken bir şeyler alsana.
Ne gerek var oğlum şimdi boş yere bir sürü masraf, hiç ihtiyacım yok ki. Boş yere masraf yapıp da ne gereği var, almayacağım.
Sen ne yaptın ya? Bunlar ne?
Annemin birkaç siparişi vardı da onlardan aldım. Niye? Almayayım mı?
Al.
Alayım tabii canım.
Ya gelmişken bir şeyler al dedim.
Yoruldum.
O da yok işte almayayım ne gerek var. Ondan sonra sana masraf olmasın falan diye. O da beni düşünüyor işte anne.
Eminim. Ay bunu tutsana, çok yoruldum. Birkaç bir şey daha bakacağım ben.
Bunlar ne anacığım?
Ne yapayım ben de eksiklerimi aldım o.
Kollarımdan düşerim şimdi. Yalnızım dostlarım, yalnızım yalnız.
Hmm. Pilav çok harika, çok güzel olmuş ya. Kim yaptı pilavı?
Harbiden pilav çok güzel olmuş ha.
Oo, harika ya gerçekten.
Ben yaptım babacığım yani övmek gibi olmasın yani bilirsin pilavım çok güzel olur. Afiyet olsun.
Gönül yaptı. Gönül de ama pirincin cinsi güzel de ondan güzel oldu. Yoksa yani şeyinden değil. Cinsinden, cinsinden. Osmancık pirinci.
Hmm. Ciğer de çok harika olmuş ya.
Harbiden ciğer ne kadar güzel olmuş değil mi ya?
Hmm. Kim yaptı ciğeri?
Yavrum, kuzum benim.
Ben yaptım babacığım.
Hmm, belli belli.
Ciğerin kendi taze zaten. İçindeki soğan, biber de bahçeden toplama. Onlar da taze. Onun içinde çok lezzetli, güzel gayet ondan.
Ya bırak sen de karı, ondan sonra pirinci birinci her zaman aynı yerden alıyoruz. Hiç senin yaptığın pilav hiç bu kadar güzel olmuyor yani. Bırak şimdi bu olayları ya. Ciğeri de aynı kasaptan alıyorum ben. Hep aynı yerden veriyor ama hiç bu kadar güzel olduğunu görmedim yani. Bırak, kabullen artık şunu ya. Güzel olmuş. Güzele güzel de.
İyi tamam tamam ya. Bundan sonra ben size ne yemek yaparım ne de bir şey. Kendiniz pişirin, kendiniz yiyin.
Ya yeter artık ya, yeter ya. Her geldiğinizde böyle yapıyorsunuz. Bu karıyla beni ondan sonra papaz ediyorsunuz kardeşim. Karıyı mı boşayayım bu yaştan sonra ben ne yapayım ya? Allah Allah, yapmayın ya.
Oh canıma değsin. Oh ne güzel de kızıyor.
Ay bu çok güzelmiş. Anne ben bunu istiyorum ya.
Hii, kızım bu sadece bunun fiyatı mı? Şurada daha ucuzu var.
Evet.
Ne yapacağım bu pahalıyı? Bırak. Pahalı bu.
Ama ben onu beğenmedim.
Ama ne yapacağım? Bu da çok pahalı. Parasını sen mi vereceksin? Oradaki daha ucuz, daha güzel. Boş ver, ne yapacaksın o kadar pahalı şeyi? Ne güzel değil mi? Gönül işte bunu al kızım. Fiyatı da uygunmuş. Ne kadar güzel. Al işte bunu, ne yapacaksın? Öteki çok pahalıydı. İşte bu, yeter bu size. Bizim zamanımızda böyle de yoktu. Ne olacak sanki? Pahalısını ancak çok mu iyi olacak? Gene de ben karışmış olmayayım. Kendi bildiğiniz gibi yapın.
Yok alalım ya. Ben de çok beğendim.
Alo, ne yaptın komşum? Çeyiz çarşısına çıktınız mı? Kızın eşyalarını aldınız mı? Ha, iyi iyi. Görüyorum seni, şöyle güzel iyi eşyalar aldır. Öyle damada fazla yüz verme. Kötü bir şeyler de aldırma. İçesine olsun şöyle güzel pahalı pahalı iyi şeyler aldır. Tamam mı? Boş ver, bir sefer evleniyorlar. İçesine güzel eşyalar aldır. Tamam mı? Tamam tamam öyle yap sen. Güzel güzel tamam.
Alo?
Alo, ne yapıyorsun kızım?
Ha, ne yapayım anacığım? Koltukları siliyorum. Sen ne yapıyorsun?
Ne uğraşıp duruyorsun kızım temizlikle? Bir kadın tutsaydın da beraber yardımcı olsaydı yapsaydınız, niye kendini yoruyorsun yavrum?
Ama ne olacak anacığım ya? beş altı tane koltuk.
Çok mu yoruldun?
He ya, bayağı yoruldum.
Ha, keşke bir kadın tutsaydın yavrum ya. O kadar yorulup kendini şey yapıyorsun. Hasta olursun ondan sonra.
Ay yok yok ya, hasta olmam. Merak etme, bana bir şey olmaz anacığım.
Para yoksa ben para göndereyim de bir kadın tut da yaptır o zaman.
Ay yok, e, parasından değil gerçekten. Ama ben yaparım, ne gerek var şimdi kadın alacağım bir sürü. Ama zaten peşine dolaşacağım.
Hı, anladım yavrum. Tamam. Hadi Allah kolaylık versin. İyi günler.
Babama çok selam söyle. Görüşürüz anacığım.
Allah Allah. Niye arıyor ki anne? Alo?
Ne olmuş ya? Hayırdır?
Alo?
Aman iki iş görmüş, yoruldum yoruldum deyip duruyor işte şimdiki zamane gelinleri. Yaptığı işte ne var, ettiğinde ne var. Ondan sonra iki koltuk silmiş, iki şey silmiş, oram ağrıyor, buram ağrıyor diyor, yoruldum diyor. Bir sürü kendi kendine sayıp duruyor işte.
Ya niye böyle konuşuyorsun?
Bizim zamanımızda olsa ne yapacaklardı ki?
Ya öyle deme ya.
Dokuz işi bir arada görüyorduk, bunlar kadar şikayet etmiyorduk.
Ama onun küçük çocuğu var. Ondan sonra çocukla mı ilgilensin, ev temizliği mi yapsın, yemek mi yapsın, aş mı yapsın?
He. İki iş görüyor.
Çok yanlış düşünüyorsun ya.
Aman Allah. İki iş görüyorlar, yorulduk diyorlar. Biz dokuz işi bir arada görüyorduk.
Kaynana değil misiniz abo?
Aman telefon açık kalmış, görüyor musun Devriş? Alo kızım Gönül.
Anne tekrar aramışsın da.
Biz de şimdi babanla şakalaşıyorduk. Şimdi bir komşunun gelini vardı, amanın her şeye yoruldum falan diyor da.
Sen de ne yersin ya?
Ha, öyle mi?
<laughs> Biz de onunla konusunu yapıyorduk yavrum.
Ya.
<laughs> Şimdiki gençler şöyle böyle diye biz de babanla şaka yapıyorduk. <laughs>
Tamam, tamam. Çok selam söyle babama. Görüşürüz.
Tamam tamam, hadi iyi günler yavrum. Hadi iyi günler, seni çok seviyorum kızım. Hadi güle güle. Aman Devriş ya, bu gelin de nasıl bir şey, geldi gelen ne bir işe baktığı var ne bir güce baktığı var. Bir süpüreyim sileyim bir yardımcı olayım demiyor. Bu nasıl bir şey ben anlamadım ya.
Sen dur, sen dur. Ben ona bir plan uygularım, ben onu yola getiririm. Sen hiç kafanı yorma. Sen benim dediğimi uygula yalnız.
Tamam o zaman anlaşalım. İnşallah bakalım hadi.
Sen dur, sen dur. Bu ne evin dağınıklığı böyle ya? Buna kadar ondan sonra her taraf toz toprak olmuş ya. Şu süpürgeyi al gel de ben bir süpüreyim şuraları ya.
Olur mu öyle canım? Ben, ben kalkar süpürürüm biraz sonra. Sen otur, ne yapacağım ben varken sana mı düşer?
Ya zaten senin belin ağrıyor, bıkının ağrıyor. Ondan sonra iki süpürge süpüreceksin. Ondan sonra da yatacaksın, kalacaksın. Bir de seninle mi uğraşayım ya?
Olsun, ne yapayım, ben süpürürüm, yavaş yavaş yaparım.
Olmaz olmaz. Ben süpürürüm ya. Ben süpürürüm. Bırakın getirsin şu süpürgeyi ya.
Yavaş yavaş yaparım ben usul usul. Boş ver sen otur oturduğun yerde, ben kendim kalkar yaparım.
Yok yok yok. Ben süpürürüm ya. Senin belin ağrıyor, ben süpürürüm. Bırak elleme ya.
Ay, koca koca insanlar kavga ettiğiniz şeye bakın Allah aşkına. Kırmayın birbirinizi.
Aferin aferin. Geldi yola geldi.
Ha, bak işte böyle yola getiririm ben.
Biriniz süpürür, diğeriniz de siler. Bitti. Kavga etmeyin. Güya akıllarınca bana oyun oynayacaklar. <laughs>
Kendim ettim, kendim buldum, gül gibi saralıp soldum eyvah, eyvah, eyvah.
Oğlum o kolundaki ne? Ne yazıyor o kolunda senin?
Dövme yaptırdım ya, şey Özgür Efe yazıyor. Oğlumun ismini yazdırdım.
Öbür konuda da bir şey yazıyor ama.
Şey, Gönül yazdırdım hacım oraya. Gönül.
Ne?
Gönül yazdırdım.
Ne?
Gönül yazdırdım. Gönül. Gönül'ün ismini yazdırdım anacım oraya da.
Hmm.
Efe hadi gel oğlum. Uyutayım ben seni.
Senin adını yazacak hali yok ya, tabii ki karısının adını yazacak. Vay yavrum vay. Evlendikten sonra karı köylü oluyor herkes.
Ya aynen öyle işte herif.
Gönül çocuğu uyutmaya gitti. Ben de içeriye gideyim de biraz uzanayım da yatayım ya.
Gönül çocuğu gitti. Babam dışarıda. Ben de az uzanayım anam şuraya ya. Anam bu iş mi Allah aşkına, buraya yazı yazılır mı ya?
Ben yazmadım oğlum. Demin oğlun elinde kalemle dolanıyordu, o yazmıştır. Benim haberim neyi yok.